Şimdi Google'dan para kazanmak ya da LC Waikiki'den hediye çeki kazanma yolunu gösteriyorum size. Kazanıyorum uygulamasını buraya girip kazanıyorum yazıp araştırın ve çıkan Kazanıyorum uygulamasını açın. Bu anketleri yaptıkça 1 TL kazanacaksınız. Bakayım şu an 4 TL. Bu üst tarafta bulunan profilimize giriyoruz. Bu tekrar o profil olan yere geri basıyoruz. Ödemelerim yerine geliyoruz ve bakiyemiz 4 TL. Size iletilen anketleri cevapladıkça TL kazanacaksınız. Bakiyeniz 25 TL'ye ulaştığında dilediğiniz LC Waikiki mağazasında kullanabileceğiniz hediye çeki hesabınıza tamamlanacaktır. Hediye çeki tamamlamaları her hafta pazar günü gerçekleştirilecektir. Bunu yaparak 25 TL kazanın ve hediye çekinizi kazanın. Bu kadar. Anketlerimizi cevaplayalım. Ana sayfaya geçip anket kısmına tıklayın ve size anket çıkacaktır. Anketim şu an ben hepsini yaptığım için şu an anketim bulunmamaktadır. Görüşmek üzere.